Herkeslere kocaman kocaman selamlar dostlar. Ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Bu arada kanalımı ilk defa ziyaret eden arkadaşlar varsa alttan abone ol tuşuna basıp aramıza katılabilir. Zil de açarsanız bir sonraki videolardan haberdar olacaksınız dostlarım. Bugün acayip mutluyum. Ailemize yeni bir dost katılacak. French Bulldog sahipleneceğim dostlarım. Bugün onu görmeye gideceğiz. Birazdan yola çıkacağız. Abim bekliyorum. Gelsin, onunla beraber gideceğiz. Yaklaşık bir hafta önce doğdu. Gideceğiz, bakacağız. Eğer hoşumuza giderse alı, e, bekleyeceğiz. iki ay sonra alıp eve getireceğiz dostlarım. Bugün görmeye gidiyoruz. Şimdi geldik, birazdan yavruların yanına gideceğiz. Aralarından birini seçeceğiz bakalım. Hadi içeride görüşürüz dostlar. Dostlar, Duman burada. <laughs> Büyük adam. Evet arkadaşlar, demin yavrumuzu elime aldım. İlk dokunuştuk, böyle birbirimize bir bakıştık. Şöyle bir kafayı ufaktan kaldırdı. Bana doğru baktı. Gözlerini zar zor açıyor. Şöyle mini minnacık gözlerini açıyor. Daha bir haftalık dostlarım yavrumuz. Benim acayip hoşuma gitti. Böyle bir elektriklenme de oldu zaten. Ev biraz müsait değildi dostlarım. O yüzden fazla bir çekim yapamadım. Satan arkadaşın evinde de misafirler vardı. Bir de etrafta da çocukları falan koşuyordu. Sadece o kadar izin alabildim. Evin diğer tarafını çekmeyeyim diye. İşte biraz orada çekim yapabildik. Sonra kamerayı kapattım. Ben baya baya bir sevdim yavruyu. Acayip hoşuma gitti. Rengi de güzel. Ee, biraz depozit verdik dostlarım. Biraz vermiştim. Şimdi biraz daha verdim. İkinci depozitim. Köpek yaklaşık iki iki buçuk ay sonra biz alıp evimize getireceğiz köpeği. İlk aşısını onlar yaptıracak. İkinci aşıyı biz yaptıracağız. İsmini de o arı koyacağız. Bu arada dostlarım, güzel isim önerileriniz varsa videonun altına yorum yazın. Belki aralarından birisi hoşuma gider. Köpeğime o adı koyarım. Ya da bakalım ben bulacağım. Bu arada merak eden arkadaşlar için bu olayı size anlatayım dostlarım. Ee, alma olayını. Burada belli başlı birkaç tane büyük web site var. Böyle hayvan satan. Oraya girdim. Oradan buldum ben e, satan arkadaşı. Burada eğer köpeğin annesi ve babası register'sa, yani kayıtlıysa ve o ırkın böyle özelliklerini güzel bir şekilde taşıyorsa vücudu. Mesela French Bulldog'larda diş problemi çıkıyor. Burun nefes alma problemi çıkıyor. Sonra işte bacakları biraz yamuk olabiliyor. Şu göğsü Değişik olabiliyor. Kuyruğu uzun olabiliyor bazısının. Mix olanların. Bu ikisinin de kayıtlı annesi ve babası ve güzel bir fiziklere sahip. Kulakları dimdik, vücut yapıları on numara beş yıldız. Böyle köpeklerin yavruları acayip pahalı oluyor. üç bin beş yüze kadar çıkıyor dostlarım. Sahiplenirken de annesi hamile kaldığında insanlar para ödüyor. İşte adam götürüyor mesela veterinere. Kaç tane yavru varsa diyor ki işte köpeğim, e, hamile, bu kadar bebeği var. İşte satılığa koyuyor. Satılığa koyar koymaz daha bebekler doğmadan insanlar para ödüyor dostlarım. Şöyle de bir sistem var. Kim daha fazla parayı verirse bebek doğar doğmaz, hani bebekler doğar doğmaz. Mesela örnek veriyorum, ben fazla para verdim. bin lira ben verdim. Benden sonra adam sekiz yüz verdi. Öbürleri daha aşağı. Hani depozit veriyorsun. En fazla depoziti veren adam gidiyor o gün orada istediği rengi ilk o seçiyor. İlk köpeği o seçiyor. Sonra ikinci fazla veren o seçiyor. Ben biraz fazla vermiştim zaten, tanıdığımla böyle tanıdığımız aracısıyla iletişime de geçtik. Biraz da öyle sayılır. Adam da biraz bize torpil yaptı. Gittik zaten, adam bir de talihsiz bir olay yaşamış. İki tane erkek yavruyu kaybetmiş. Sadece biri erkekti. Erkeği biz aldık dostlarım. Önden zaten biraz verdik demiştim. Şimdi biraz daha verdim. İlk aşısını onlar yaptıracak. İkinci aşıyı da parasını onlar verecek. İkinci aşı da ben götüreceğim köpeği veterinere. O arada ismini de orada koyacağım. İşte buradaki olay da öyle. İşte fazla veren bebeği, ilk bebeği o seçiyor. Kafanıza göre alıyorsunuz dostlarım. İki buçuk ay kadar annesinin yanında. Ben videolar izliyorum şu an internetten. Üç ay kalsa daha falan daha iyi olur falan diyorlar. Annesi işte tuvalet alışkanlığını öğretir. Yatağa yapmayacağını, dışarı yapacağını. Tabii bunlarda ben acemiyim. Daha önce bir köpeğim vardı. Uzun zaman geçiremedim. Burada bir köpek sahiplendim dostlarım. Başıma şöyle bir talihsiz bir olay geldi. Köpek sahiplendim. Bana satan arkadaş, köpek meğersem bacağında problem varmış. Ben de daha önce köpeğim olmadığı için bilmiyordum. Böyle koşturmadım alırken. Aynı French Bulldog sahiplenmiştim o zaman da. Biraz büyük, bir buçuk yaşında dedi bana. İşte, e, pasaportu falan filan var. Carttır curttur. Daha önce hiç görmediğim için bana bir fake pas kimlik de yapmış fake'inden. Bana verdi. Biz de yani bilmediğim için yedim yani. Aldım köpeği. Geldim eve. Bir iki hafta sonra köpeğin aksamaya başladı. Arka bacağında sıkıntı varmış. Sonra doktora götürdük.
Adam bize dedi ki bunun dedi life problem var. Hayatı boyunca bacağı apse eder. Hani bir hafta normal, ikinci hafta zorladığı zaman yürüyemiyordu hayvan. Ben de bütün gün çalıştığım için dostlarım bir kişinin ona bakması lazım. Yanında da duramıyorum. O yüzden böyle daha iyi bakacak bir aileye sahiplendirdim onu. Başka bir aileye verdim. Şu an keyfi yerinde. Şimdi böyle bebek almaya karar verdim. Büyük almayacağım. Bebek alacağım. Benle beraber büyüsün. Ben öğreteyim ona her şeyi. Yani benim komutlarımı dinlesin. Bu arada Türkçe öğreteceğim her şeyi. İngilizce öğretmeyeceğim. Burada insanlar otur dediğinde oturmaz. Sadece ben deyince otursun. Başkalarının komutlarını dinlemesin diye komutları Türkçe öğreteceğim dostlarım. Benle beraber büyüyecek. Kanalımızın maskotu olacak dostlarım. Şimdi şöyle bir şey açacağım. Ee, bölüm açacağım. Yavrumuz geliyor diye. Bundan sonra bizim bebişle çektiğimiz bütün videoları oraya atacağım dostlarım. Oradan böyle buradaki bütün maceralarımızı buradan takip edebilirsiniz. Böylelikle videonun sonuna geldim. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın dostlarım. Hepinizi seviyorum. Bay bay.